Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Cezalı barfiks yarışması yapacağız. Kaybeden lastik yiyecek, direnç lastiğimiz var. Sırtına vuracağız kaybeden takımın.
Geçmiş olsun.
İki tane takımız. Beyaz, siyah. Sırayla yan yana barfiks çekeceğiz. 5 dakika süremiz var. Çekemeyen takım patlar, lastiği yer.
Sapladık.
Hadi videoya geçelim. Haydi.
Let's go boys.
5 dakikamız mı var?
5 dakikayı da başlatıyoruz. Hadi.
Çekiyorsun değil mi? Heh. 1, 2, 3.
Ama rahat şu. Bu antrenör tişörtü. Sen yan yana. Ne oluyor?
Hadi size seri girin.
Gel lan. Değişiyor mu? Çok ben yapamıyorum.
Değişmene gerek yok. İstediğin gibi yap. Kaç tane çekebiliyorsan.
Kim sayıyor?
Sana. Kaç oldu Emin?
İn Burak in. İn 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 in. İn dinlen in. İn saplayayım kardeşim. Ben lever var sana çekiyorum.
Kaç yaptın?
İyi çok yaptın oğlum. Öyle anlaşmadık.
Da! Gel. Gel gel gel. Az az çekiyorlar. Az az çekiyorlar, sürekli değişiyorlar. Git dinlenmiş oluyor. Ondan birkaç tekrar daha alalım. Hadi lan.
Saymıyoruz.
Hadi hadi. Emin. Kim sayıyor?
En son telefona bakacağız.
Şeyle sayacaksın artık. Let's go. Yok mu siyah?
Aa!
Siyah kan istiyorum. Haydi. Bırak. Yorulunca bırak.
Yoruldum yoruldum, geç çabuk.
Biz çok öndeyiz oğlum zaten hadi.
Zorla.
Kaç dakika oldu la? Haydi koçum. Burak hazır ol. Koş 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 koş. Zaman kaybetme.
Sapladım.
Tatar saplaması hadi.
Gir.
Biz bunu yap. Sabahtan beri antrenman yapıyoruz. O kadar yorulduk ki.
Gel.
Son 2,5 dakika.
Güzel mi?
Sanmam. Yapamıyorum.
Hadi SV. Hadi Türk'ün gücü adına.
Hadi.
2.
Hadi.
Beşe zorlama. Beşe zorlama. Fazla yapmamız önemli ya.
Ben bittim aga. Öküz gibi pamplandım.
İki at arkadaşlar.
Kaç dakika oldu oğlum?
1 dakika 45 saniye var.
Hadi hadi.
Son 1,5 dakika.
Hadi Tatar.
Hiç çekmiyorum valla.
Esneyeceğim. Ah. Şişlik anca geliyor. I need some more. Let's go lan. Biz güçlü demeden bitmez.
Son 1 dakika.
Emin götüyle çekiyor. Neyin götüyle çekiyor? Ben de götüyle çekiyorum.
Hadi.
Su yok mu ya?
Emin geç.
Var ben içiyorum.
Son 40 saniye.
Burak koş. Ben ittirme beni abi.
Süper.
Beyaz aldı gibi. Beyaz aldı gibi.
Bitti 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 bitti.
Arkadaşlar sonuçlara bakıp hemen cezaya geçiyoruz. Arkadaşlar sonuçlara baktık. Kaybetmişiz. Tunan abim, ben, Burak.
Burak.
Şapla yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Burak.
Hoş geldiniz.
Hadi geçelim.
<laughs>
Tanrı'nın sopası yok ama kalistenikçinin direnç bandı var.
Aynen. Harcını.
İlk kim ister
Hadi.
Kaç kaç kaybettik?
beyler?
130'a 117.
Herkes birer tane vuracak.
Kaç?
130'a 117.
Yat lan. Çok az fark var ya.
Yaklaş kameraman. Kameraman yaklaş.
Bu elemanın hepsini saydım ben. Yarım çektiklerini de saydım.
Sırta.
Çok sert vurmayak ya, iz kalmaz. Yok yok.
Lan ya vur hadi vur, çocuklara kötü örnek olma, vur.
Sizde. Sen de.
Tamam mı?
Sonra sen vuracaksın.
Bak insaflı vur ha. Oğlum insaflı vur bak.
Bilekten çevireceğim, bilekten.
Gavura vurmuş gibi vurma.
Cezasını ödetiriz.
Çok nazik.
Yarışma yaptık. Çok iddialılardı.
O sana nazik davranmayacağım Tuna.
Yendik.
Ensesine vurdun mu?
Ha adamlar girse ben nazik davranırım.
Ha? Bak bu üçlüye biz üçlüydük. O üçlüyü tokatladık. Vücudumuz onlar kadar büyük değil ama.
Bak insaflı vur ha.
Yat lan.
Ama yok ne yat. Ne lan? Sıra sende. Tam insaflı vurun bak.
Bu adam çok iyi bir adam, o yüzden ona böyle vuracağım.
Bana niye eşek gibi vurdun?
Acıyor lan gene de. Ben herkese şöyle vurdum. Aha sıra bana geldi.
Sana yaptı, sana yaptı.
Hocam, eğitmenim, bana yaptığın her şeyin hesabını vereceğim. Sert vurmayacağım. Lan bu mu sert yine?
Arkadaşlar bu arada hiç şey olduğuna bakmayın, çok acıtıyor.
Koyduk koyduk.
Yani sırtım şu an yaradır. Gösterebilir miyim bilmiyorum ama.
Şiddet yaptık ama kardeşiz. Her zaman. Ankara Kurtuluş Parkı ekibi olarak.
Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Sizi seviyoruz. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.